Merhaba, büyük bir konuyu alıp en anlaşılır hale getirdiğimiz yeni bir analize daha hoş geldiniz. Eminim yaşamışsınızdır. Hoparlörden gelen o sinir bozucu vızıltı ya da tam önemli bir e-posta gönderirken kesilen Wi-Fi. İşte bunların hepsi aslında elektronik cihazlarımızı her an etkileyen gizli bir gücün eseri olabilir. Gelin bu gizemin perdesini birlikte aralayalım. İşte o elektronik kaosun sorumlusuyla tanışma vaktimiz geldi. Elektromanyetik parazit ya da daha sık duyacağınız adıyla E M I. Yani en basit haliyle E M I bir tür istenmeyen elektriksel gürültü. Bazen ufacık bir takılmaya sebep olur, bazense bütün bir sistemin tamamen çökmesine yol açabilir. Peki bu görünmez düşman nasıl yayılıyor? İşte işin ilginç kısmı da bu. E M I'nin iki ana yöntemi var. Bazen bir sistemin adeta damarları olan kablolar üzerinden ilerler, bazen de bir hayalet gibi hiçbir kabloya ihtiyaç duymadan havada süzülerek hedefine ulaşır. Şimdi konuyu daha iyi anlamak için bu alanda sıkça karşımıza çıkan birkaç önemli terime göz atalım. Böylece her şey daha da netleşecek. Şöyle düşünelim, E M I kocaman bir şemsiye, her türlü elektromanyetik gürültüyü kapsıyor. R F I ise bu şemsiyenin altındaki özel bir durum, yani sadece radyo frekanslarını etkileyen gürültü. Kısacası her R F I aslında bir E M I'dir. Ama her E M I bir R F I olmak zorunda değil. Tıpkı her karenin bir dikdörtgen olması ama her dikdörtgenin bir kare olmaması gibi. Bu da bizi çok önemli bir kavrama getiriyor. Elektromanyetik uyumluluk, yani M M C. Bu aslında elektroniğin yazılmamış bir kuralı gibi. Bir cihazın hem etrafındaki gürültüden etkilenmeden düzgün çalışması hem de kendisinin etrafa başka cihazları bozacak bir gürültü yaymaması gerekiyor. Yani anlayacağınız iyi bir elektronik komşu olması lazım. Peki tüm bu baş belası gürültü nereden kaynaklanıyor? İnanması güç ama en büyük E M I kaynaklarından bazıları aslında doğanın ta kendisi. Evet, yanlış duymadınız. Bir şimşek çaktığında ya da güneşte dev bir patlama olduğunda ortaya çıkan enerji, teknolojik altyapımız üzerinde gerçekten de yıkıcı etkilere sahip olabiliyor. Tabii sorun sadece doğadan kaynaklanmıyor. Aslında kendi evlerimiz de adeta birer E M I kaynağı haline geldi. Düşünsenize, cep telefonları, Wi-Fi modemler, mikrodalga fırınlar, hatta bebek telsizleri. Hepsi bir arada çalışırken sürekli görünmez bir gürültü yaratıyor. Ve bir de madalyonun endüstriyel boyutu var tabii. Dev elektrik motorları, jeneratörler, baz istasyonları, hatta tren yolları. Bütün bunlar şehir şebekelerinden en kritik altyapı sistemlerine kadar her şeyi etkileyebilecek çok daha büyük ölçekli bir elektromanyetik gürültü üretiyor.
Peki bu görünmez gürültüyü kontrol altında tutmak neden bu kadar hayati? Gelin sonuçlarına bakalım. Evimizdeki etkileriyle başlayalım. Sürekli kesilen bir Wi-Fi sinyali ya da titreyen bir monitör sadece can sıkıcı değil, aynı zamanda veri kaybına bile yol açabilir. Daha da kötüsü, buzdolabınız veya çamaşır makineniz gibi pahalı cihazlarınızda kalıcı hasarlara neden olabilir. Ve burada karşımıza çok ilginç bir paradoks çıkıyor. Hani hep daha az enerji tüketen, daha verimli cihazlar istiyoruz ya. İşte o düşük voltajda çalışan cihazlar ironik bir şekilde E M I hasarına karşı çok daha savunmasız olabiliyor. Yani bir yandan tasarruf edelim derken diğer yandan cihazlarımızı daha hassas ve kırılgan hale getiriyoruz. Ama evdeki can sıkıcı sorunlardan çok daha büyük riskler var. Özellikle kritik sektörlerde, mesela hastanelerde veya askeri sistemlerde durum tamamen değişiyor. Burada küçücük bir E M I olayı bile bir yaşam destek ünitesinin durmasına ya da hayati bir askeri operasyonun sekteye uğramasına neden olabilir. Yani riskler artık kelimenin tam anlamıyla hayati. Peki bu kadar sorundan bahsettik, çözümü ne? İşte şimdi elektronik dünyamızın sessiz koruyucularına, yani çözüme odaklanma zamanı. Karşınızda E M I filtresi. Bu küçük cihazı sistemin girişindeki bir kapı bekçisi gibi düşünebilirsiniz. Görevi çok basit ama çok önemli. Cihazın ihtiyaç duyduğu temiz enerjinin içeri girmesine izin vermek ve zararlı olan bütün o gürültüyü kapı dışarı etmek. Peki bunu nasıl yapıyor? Aslında çalışma prensibi oldukça zekice. Gürültülü akım filtreye girdiğinde filtre bir elek görevi görüyor. İşe yarayan, temiz, düşük frekanslı akımın geçmesine izin veriyor. İstenmeyen o yüksek frekanslı gürültüyü ise ya toprağa yönlendiriyor, ya emiyor ya da geldiği yere geri gönderiyor. Sonuç, cihaza tertemiz bir akım ulaşıyor. Tabii ki tek bir filtre türü her işe yaramıyor. Bu da son derece mantıklı. Düşünsenize, bir çamaşır makinesinin ihtiyacı olan korumayla bir M R cihazının veya bir savaş uçağının ihtiyacı olan koruma aynı olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Bu yüzden her uygulama için o işe özel olarak tasarlanmış farklı filtreler kullanılıyor. Ve bazı alanlarda bu filtrelerin önemi kat be kat artıyor. Mesela tıbbi cihazlarda. Buradaki alıntı aslında her şeyi özetliyor. Doğru ve güvenilir bir E M I filtresi, elektromanyetik parazite karşı hayat kurtaran bir kalkan görevi görebilir. Bu da bize gösteriyor ki bazen küçücük bir elektronik bileşen en kritik anlarda devasa bir fark yaratabilir. Evet, elektromanyetik parazit ve onun sessiz kahramanları olan E M I filtrelerine dair analizimiz bu şekildeydi. Vakit ayırdığınız için teşekkürler ve sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Her geçen gün daha fazla cihazla dolan, daha bağlantılı hale gelen dünyamızda bu elektriksel gürültüye karşı verdiğimiz sessiz savaş sizce bir gün bitecek mi yoksa daha da mı çetinleşecek?